Arkadaşlar MEB'in yayımladığı 600'den fazla Türkçe sorusu arasından seçtiğimiz Gümüş Sorular serisinin 6. sorusuyla karşınızdayız. Hemen sorumuzu çözelim. Bursa çalışma sorularından 35. sorumuz. Hemen bakıyoruz. Buna göre Braille alfabesinde şeklinde yazılan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Alfabe sorusunun çıkma ihtimali yüksek. Hatırlatalım. Yani alfabe verilir, onunla ilgili bir kelime ya da bir kelime grubu verilir. Onu bulmanız istenir sizden. İhtimal çok yüksek. Bunların püf noktası nedir? Ona bakalım şimdi. Tek tek harfleri aramak yerine yapacağınız ilk iş mutlaka şıklara bakmak olsun. Aynı olanları aramaya gerek yok. Ayrıldığı yerde ayrılan harfe bakarak eleme yapacağız. Hemen bakıyoruz. İlk harf hepsinde O. İkincisine baktığımızda hepsinde K. Üçüncüsüne bakıyoruz. Hepsinde U. Dörde geldiğimiz zaman birinde Y, diğerinde M, diğerinde M, diğerinde Y olduğunu. Yani Y mi M mi buna karar verirsek aslında yarısını eleyeceğiz. Bakalım şimdi bu şekil Y mi? Baktığımızda Y olmadığını görüyoruz. M olduğunu görebiliyoruz. Yani dördüncü harfin Y olduğu seçenekleri eledik ve karşımızda sadece iki seçenek kaldı. Yani işin yarısı bitti. Hemen yazdık. Baktığınız zaman diğer harfler de ikisinde aynı devam ediyor. Bunların hiçbirine bakmamıza gerek yok. İkinci sözcüğe geçiyoruz. Ö ile başlamış, Z gelmiş arkasından, sonra G, sonra Ü. Dikkat, burada ayrım var. N mi R mi? Yani özgün mü özgür mü olacak? İşte bu iki harfe bakarak cevabı bulacaksın demektir. Baktığımızda bu R'ye benziyor mu? Hemen R'ye bakalım. Evet, R'ye benziyor. N'ye benziyor mu baktığınızda N'ye benzemiyor. Netleştirmiş olduk. O zaman buraya R gelecek. O zaman N olan seçeneği elersin. Cevap senin karşındadır. Diğerlerini de sınavda netleştirebilirsin ama gerek yok. Bunu hatırlatalım zaman kazanmak açısından. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Küçük bir hatırlatma. Destek olmak için abone değilsek abone olmayı unutmayalım.